Aşık Dertli, Karacaoğlan'ı, Koca Yunus'u, Pir Sultan'ı, Ferman Dinlemez Dadaloğlu'nu, Dara çekilen Hallacı Mansur'u, Nesimi'yi, Veysel'i, Mahsuni Şerif'i, Neşet Ertaş'ı bir bir anlatan türkülerimiz bizim. Şimdi huzurlarınıza gelecek solistimiz Orta Anadolu türkülerinin özgün sesi Azize Çankırılı. Birbirine iki bağlı Kırşehir Neşet Ertaş türküsü seslendirecek. İlki bir bozlak. Başım alıp çıksam bir yüce dağa, acep bizim eller görünür mü ola? Daha sonra tane tane benleri var yüzünde diyecek. Alkışlarımızla açışı Murat Tezcan Ün yapıyor.
Başım alıp çıksam bir yüce dağ. Acep bizim eller görünür Bu dünyada muradına erenler, başka birisine yerilir oy dağlar, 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 garipler. Oy dağlar, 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 dertliler ağlar. Tane tane belleri var yüzünde, yüzünde, yüzünde. Can alıcı bakışları gözünde, gözünde, gözünde. Can alıcı bakışları gözünde, gözünde, gözünde. Bir tat var edasında, nazında, nazında, nazında. Dünyada yardan tatlı var mola, var mola, var mola. Salını salını gelen yar mola, yar mola, yar mola. Dünyada yardan tatlı var mola, var mola, var mola. Salını salını gelen yar mola, yar mola, yar mola. Küpeleri ağır düşer kulaktan, kulaktan, kulaktan. Zülüfleri tel tel olmuş yanaktan, yanaktan, yanaktan. Zülüfleri tel tel olmuş yanaktan, yanaktan, yanaktan. Ağzı şeker bal akıyor dudaktan, dudaktan, dudaktan. Dünyada yardan tatlı var mola, var mola, var mola.
Salını salını gelen yar ola, yar ola, yar ola. Dünyada yardan tatlı var ola, var ola, var ola. Salını salını gelen yar ola, yar ola, yar ola.
Evet, Azize Çankırılı, çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Türkülerimiz sevgili dostlar, türkü dostları böyle. Türkülerimiz bizim hayatımızın